Selamlar millet, ben Aykut Alp. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir karşılaştırma videosuyla sizlerleyim. Bu videomuzun içerisinde iki adet operatörümüzü karşılaştıracağız. Delipop operatörümüz ve Yitik operatörümüz olacak. Bu operatörlerimizin sırasıyla ateş etme, dürbün açma ve şarjör değiştirme efektlerini sizlere bir poligonda göstereceğim. Evet, buraya kadar her şey tamam olduğuna göre ölüm kalım savaşına girelim. Ölüm kalım savaşından da baştan sona değil tabii ki, birkaç sahne, birkaç vuruş anını göstererek videomuzu sonlandıralım.
Biri gitti. Bu üç.
Hadi! Çatışmaya girmem lazım.
Savaş.
Hızlı hamle, sert darbe. Ucube.
Sova gitti.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuzda delipop operatör ve yitik operatörü inceledik. Eğer benim fikrimi soracak olursanız ben ikisini de beğeniyorum. Almak isteyen olursa ikisini de önerebilirim. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.